Dün gece önemli manşetlerden biri AK Parti milletvekili olan ve aslında Türkeş'in oğlu olan Tuğrul Türkeş'in Osman Kavala ve Gezi tutuklularını ziyaret ettiğine ilişkin tweetiydi. Hepimiz stüdyoda şaşkınlıkla, yani biliyorduk bu ziyaretin gerçekleşeceğini, bu kadar hızlı gerçekleşeceğini açıkçası çok tahmin etmiyorduk. Birincisi bu. Ee, ve Tuğrul Bey şöyle yazmış. Gezi Parkı davası tutuklu sanıklarının ziyaretlerinin gerçekleştirilmesine ilişkin açıklama. Daha önce yapma arzusunu belirttiğimiz ve yapılacağına ilişkin duyurusunu ilan ettiğimiz Osman Kavala, Tayfun Kahraman ve Can Atalay'ın ziyaretleri Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumlarında, Çiğdem Mater Utku ve Mine Özerden'in ziyaretleri Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda gerçekleşmiştir. Bu süreçte yardımlarını ve katkılarını esirgemeyen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a ve Bakan Yardımcısı Ramazan Can'a teşekkür ederiz. Şimdi bu, yani Tuğrul Türkeş'in bu açıklaması kendisinin M H P'li kimliğinden öte e, görevi açısından da çok kritik. Biliyorsunuz kendisi Avrupa Parlamenter Meclisi'nde Türk Delegasyonu Grup Başkanı. Yani sık sık Avrupa Parlamentosu'na gidiyor, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, yetkilileriyle orada karşılaşıyor. Adamlar soruyorlar, bizim diyorlar içtihatlarımız var, siz bize üyesiniz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içindesiniz. Burada yargıçlarınız, hakimleriniz var. Biz size bir takım kararlar gönderiyoruz. Reisiniz, Cumhurbaşkanınız hiçbirini uygulamıyor. Ne takacağım Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni diyor. Kafasına göre takılıyor. Niye böyle oluyor Tuğrul Beyciğim falan diye soruyorlardı büyük ihtimalle adama. Şimdi o da e, haklı olarak bu bunu açıklamak için, meseleyi anlamak için bu tutukluları zaten ziyaret etmek zorunda. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları diyor ki tutuksuz da yargılanabilirdi bu insanlar. Siz bunları hukuk dışı bir şekilde tahliye etmiyorsunuz. Zaten bazı iddianamelerde de beraat kırması, kararı çıkması gerekiyordu. Şimdi Tuğrul Türkeş'in bu ziyareti yapmış olması bir kırılma. Bu ziyareti yapabildiyse aynı çerçevede Selahattin Demirtaş'ı da ziyaret edebilir ve ben edecektir diye düşünüyorum. Edecektir diye düşünüyorum. E, nitekim gece, gece yarısı bir de resmi gazete yayınlandı. Ve resmi gazetenin içerisinde de gene e, Gezi tutuklularından Can Atalay'ın, Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili olarak sandıktan çıkmış, seçilmiş bir milletvekili olan Can Atalay'ın tahliye edilmemesi ve mecliste vekil olarak göreve başlamamasıyla ilgili Anayasa Mahkemesi kararı vardı bunun içinde, e, resmi gazetenin içerisinde. Onun üzerine Özgür Özel hemen bir tweet attı ve dedi ki Anayasa Mahkemesi Hatay Milletvekili Can Atalay hakkında verdiği gerekçeli kararla milletvekilliğinin düşürülmesini yok hükmünde olarak tespit etti. Derhal Can Atalay tahliye edilmeli, milletvekili yeminini etmeli ve tüm hakları iade edilmelidir dedi. Hukuki olarak bunun yapılması gerekiyor ama yapmıyorlar. Şimdi çok ilginç şeyler oluyor. Bir tarafında Tuğrul Türkeş Gezi iddianamesinden tutuklu olarak yargılanan kişileri ziyaret ediyor.
Bununla ilgili bir tweet yazıyor. Aynı gün akşam saatlerinde Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay'ın kararının uygulanması yönündeki e, itirazı resmi gazetede yayınlanıyor. Can Atalay'ın avukatları ve bütün hukuk insanları diyorlar ki gereği yapılmalı ve Can Atalay seçilmiş bir milletvekili olarak parlamentodaki görev yerine dönmeli, yeminini etmeli ve vekil olarak çalışmaya başlamalı. Ama aradan sadece saatler geçerken Mehmet Uçum, külliyede M H P'ye yakın kanattın bir temsilcisi olduğunu bildiğimiz külliyenin baş danışmanlarından hukukçu Mehmet Uçum diyor ki yok öyle dünya. Siz kimi tahliye ediyorsunuz? Kimin milletvekili olmasını sağlıyorsunuz? Böyle bir şey yok. Aynen şöyle söylüyor Mehmet Uçum kendi sosyal medya hesabında. Hiçbir ilgili merci hukuken Anayasa Mahkemesi'nin bu kararına göre hareket etmek ya da işlem yapmak mecburiyetinde değildir. Zaten bu karara göre bir işlem yapma imkanı da yoktur. Hadi buyurun bakalım. Bakın aynı gün içinde oluyor. Birisi AK Parti milletvekili ve Avrupa Parlamentosu Konseyi'nde Türk Delegasyonu Grup Başkanı Tuğrul Türkeş'ten bahsediyorum. Bir diğeri külliyede e, baş danışman, hukuk danışmanı Cumhurbaşkanı'nın ve ittifakın içinde M H P kanadına daha yakın bir isim olduğu biliniyor Mehmet Uçum. Biri diyor ki arkadaşlar burada böyle bir hukuk dışı uygulama var. İkisi de AK Partili. Ee, ikisi de ittifakın içerisinde. Ee, biri de diyor ki yok öyle dünya, bunu yapamazsınız. Peki şimdi ben size soruyorum. Sizce AK Parti'nin içerisinde kaç AK Parti var? En az iki. M H P'nin içerisinde kaç M H P var? En az iki. DEM Parti'nin içerisinde kaç DEM Parti var? En az iki. C H P'nin içerisinde kaç C H P var? En az iki. Şimdi böyle bir acayip e, bir e, dengede biz Türkiye'de siyaseti anlamaya çalışıyoruz. Biri sağ gösteriyor, sol vuruyor. Öbürü sol gösteriyor, sağ vuruyor. Kim kiminle kavga ediyor, günün sonunda kimin dediği oluyor ve hangi dengelere göre bu e, kararlar veriliyor anlamak mümkün değil. Tam biz bunlara bakarken ne oluyor, öyle mi böyle mi filan derken birdenbire Süleyman Soylu sahalara döndü. E, biliyorsunuz İsmail Saymaz'ın özel haberiydi. İsmail köşesinde yazmıştı ve demişti ki Süleyman Soylu dokunulmazlığının kaldırılmasını isteyecek. Neden isteyecek bunu? İşte kendisiyle ilgili ve geçmiş İçişleri Bakanlığı dönemiyle ilgili bir takım iddiaların temize çekilmesi için isteyecek. Bekledik, bekledik, bekledik. Acaba dedik hani e, bu başvuruyu yapar mı yapmaz mı? Yapmış. Meclisin son günü. Meclisin artık kapanmaya gittiği, tatile gittiği gün Süleyman Soylu meğerse dokunulmazlığının kaldırılması için meclis başkanlığına bir e, başvuruda bulunmuş. Başvurunun görüntüsünü de içeriğini de Oda T V ele geçirmiş.
Diyelim. Ee, yani Süleyman Bey bence Oda T V'ye göndermiş, <laughs> yani Türkçesi bu. Ee, ve orada haberleştirilmiş manşetlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Sayın İçişleri Eski Bakanı Süleyman Soylu'nun yaptığı başvuru dilekçesi. Şöyle, tam okunmuyor e, karakterlerden dolayı ama büyüterek e, göstermeye çalışayım. Hakkımda görev dönemimize ait Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde herhangi bir konuda fezleke işlemi bulunmamasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanları ve sözcüleri muhtelif tariflerde sarf ettikleri mesnetsiz karalamalar ve iftiralarla dokunulmazlık zırhına sığınarak korunduğumu defalarca ifade edip bu şekilde kamuoyunu bilerek yanlış yönlendirmişlerdir. Yukarıda izah edilen nedenlerden dolayı görevde bulunduğum dönemlerle ilgili hakkımda yürütülen karalama, iftira ve itibarsızlaştırma kampanyaları karşısında hakkaniyetin ve gerçeklerin tecellisi için Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve Meclis İç Tüzüğü'nün ilgili maddeleri çerçevesinde yasama dokunulmazlığımın kaldırılmasının gereğini arz ederim. Süleyman Soylu, İstanbul Milletvekili, İçişleri Komisyonu Başkanı. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından İçişleri Bakanlığı görevine getirildiğimiz günden görev süremizin sonuna kadar tüm birimlerimizle milletimizin huzuru, refahı en üst düzeyde kamu düzeninin güvenliğinin, esenliğinin sağlanması için çalıştık. Bunları anlatıyor. Bu nedenle de diyor bu mesnetsiz iddialar için, yani yargılanmak istiyor. Milletvekilleri biliyorsunuz yargı dokunulmazlığına sahip oluyorlar görev süreleri içinde. Beni yargılayın diyor geçmiş dönemle ilgili. Ha yarın öbür gün Ankara'da bir de Süleyman Soylu'nun yargılandığını görürsek ben hakikaten e, şaşkınlıktan şaşkınlığa girmeye devam edeceğim açık söylemek gerekirse. İşte Ankara'nın bu değişen dengeleri ve hangi AK Parti'nin hangi M H P ile işbirliği yaptığını ya da hangi AK Parti'nin hangi C H P ile normalleşme süreci yürüttüğünü anlamaya çalışırken dün gene gece yarısı korkunç bir bireysel trajedinin haberiyle sarsıldık.